Sayın Taşkent.
on dokuz Mart'tan bu yana öğrenciler anayasal haklarını kullanıp barışçıl eylemlere katıldıkları için gözaltına alınıyor ve tutuklanıyorlar. Son olarak Boğaziçi Üniversitesi'nde kadın ve laiklik düşmanı Nurettin Yıldız'ın konuşmacı olmasına karşı çıkan öğrenciler gözaltına alındı ve tutuklandı. Bu kişinin üniversitelerde meşrulaştırılmaya çalışılması gençliğe dayatılan gerici kuşatmanın bir parçasıdır. Nurettin Yıldız gibilerin yeri üniversiteler değildir. altı yaşındaki kız çocuğu evlenebilir diyen birine gerek, gerekli ceza verilmediğinden öğrencilerin konuşmayı engellemeleri haklı bir eylemdir. Öğrencilerin tutukluluğu ifade özgürlüğüne ve gençlerin demokratik haklarına yönelik sistematik baskıların bir örneğidir. Tüm tutuklu öğrenciler, yargılanan gençler derhal serbest bırakılmalıdır. Gençlerimizin talepleri meşrudur, haklıdır.